Baba yorgun argın akşam işten eve gelince çocuk sabırsızlıkla babasını bekliyor onu parka götürsün diye. E baba yorgun. Bütün babaların yorgun olduğu gibi çocuk sabırsızlıkla kapıyı açıyor. Babacığım illa lütfen beni parka götür falan. Ama baba çaresiz. Çocuğunu da kırmak istemiyor bir türlü. Diyor ki nasıl desem ne desem ki çocuğum bana kırılmadan bu geceyi böyle atlatsak diyor. Gözüne masanın üstünde böyle bir dünya haritası çarpıyor. Dünya haritasını alıp böyle paramparça ediyor. Diyor ki oğlum sen bu haritayı düzelt. Söz diyor seni parka götüreceğim. Nasıl olsa diyor bu beş altı saate bunu düzeltemez. O zaman da geç saat olur, o saatte de park olmaz. Biz bugünü kurtarırız. Beş dakika sonra çocuk diyor ki baba harita hazır. Adam bakıyor hayretler içerisinde, oğlum sen bunu nasıl düzelttin diyor. Diyor ki baba haritanın arkasında insan resmi vardı. Ben insanı düzelttim, dünya düzeldi. Efendim bu güzel türkü dinleyicisi dostlarımıza şöyle bir tutam yar elinden diyelim. Erzurumlu Aşık Emrah bin sekiz yüz yetmiş yılında yazmış bu türküyü. Bakalım arasına sevgili Taylan'ımız ne okur? Rutubetli duvarların kör karanlığında saklı kalan umutları yazdım be usta. Hiç geçirme aklından, hep unut dedin de en olunmadık vakitlerde hep geliyordu aklıma. Gelenleri peş peşe yazdım be usta. Yüreğim sürgünde, gönlüm çaresiz. Yok desen de bugün yine o geçti içimden habersiz. Düşlerim yorgun, yarınım belirsiz. Yine düştü gönlüm o hayırsız. Takılma desen de takılıp kaldığım son nokta be usta. Yoruldum usta, yoruldum artık. Hayat gazelleşip döküldü. Güneşin hiç gülümsediğini göremedim. Paslandı bak dilim daha kırkımda. Mezatlarda boylu boyunca, pazarlara çıkarılıp satılsam da sana hiç ihanet etmedim, ihanet etmedim be usta. Dilim sustu, gözlerimde mapus, umutlarımı sorma, payıma düşen koskoca bir susuş. Hani hep senin söylediğin o sözün var ya, o sözünü hiç unutmadım, unutmadım be usta. Sen bitti demeden bitmez derdin ya, şerefine tanık olamasam da bu yalan düzenin şerefsizliğine çok şahit oldum. Yoruldum artık, bitti be usta. Yoruldum artık, bitti be usta.
Tutam yar elinden tutam, çıkan dağlara, dağlara. Eyvah, eyvah. Olan bir yar bülbül inen bağlara, bağlara. Eyvah. Ağam ey şahım eyvah, eyvah. Beraber söyler miyiz? Hadi beraber. Ağam hey. Eyvah ey şahım hey, eyvah, eyvah, eyvah.
Tabip neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın dur gizli kalsın. Yaratan hak var eylemiş cismini, gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladım durdum yarın ismini, Allah'ın seversen sır gizli kalsın. Sevdiğimi söyle durma koş götür, mektup yazamadım barışça zarfı boş götür. Gözlerimden iki damla yaş götür, yalvarırım ona ver gizli kalsın. Kahroldum aşkına çile demedim, kıskandım bülbüle taylıca güle demedim. Bir ömür sakladım ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın, bırak gönlümdeki yar gizli kalsın.
Emrah der ki bu gönül Arşa çıkan tütünündür. Eyvah. Yâre gidecek günündür. İnen yollara, yollara ey.